A, teşekkür ederim.
Şapkanız nereden? Buradan mı aldınız? Çok güzel yeşil bir şapka.
Şapkam, şey, Mango. Böyle şey mi yapacağız?
Yakışmış. Yakışmış.
Yapılıyor ya böyle, işte çantam şu. <chuckles> Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Çok alışveriş yapar mısınız?
Yani az ve öz yapmaya çalışıyorum. Güzel, beğendiğim şeyleri takip ediyorum. Seviyorum işim gereği modayla.
Dönem dönem büyük mağazalar ya da markalar indirime giriyor. Takip eder misiniz indirimleri? Hani özellikle böyle
Yurt dışında çok aslında olabiliyor. Çıktığım zaman orada bakıyorum genelde. Burada da bakıyorum.
yani yurt dışından alışveriş daha çok oluyor.
Tabii ki ya her zaman değil, şöyle, tabii daha böyle bazen seçenek olabiliyor. Gittiğim zaman, iş için gittiğim zaman bazen bakıyorum. Öyle uygun fiyatlı bir şey olursa o zaman değerlendiriyorum.
Kur farkından dolayı yurt dışı daha pahalı mı geliyor yoksa burası mı daha sizin için uygun?
Ya şöyle tabii, kur farkı ya burada da bazen artık fiyatları ben tam olarak anlayamıyorum açıkçası. Birazcık değişik <chuckles> son zamanlarda. Evet, yurt dışında bazı anlamlarda zor oluyor.
Abartılı buluyor musunuz fiyatları ki yani özellikle giyim giysilerde ya da işte kullandığımız eşyaların fiyat.
Ya ben şey yapmaya çalışıyorum, artık kendim düşünüyorum. Bir stylistle çalışıyorum, onun fikrini alıyorum. Çok fazla bir şey almayıp az ve öz bir şey almaya çalışıyorum. Böyle uzun bir zaman kullanabileceğim kadar kaliteli, güzel bir şeyler almaya çalışıyorum.
Bazen hani böyle alışveriş çılgınlığı olur ya bayanların işte 50 tane ayakkabım, işte atıyorum 20 tane montum, 10 tane şapkam.
Yok, ben ne kadar az olursa o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü sonra zaten kayboluyorsun, içinde bulamıyorsun. Gerek yok tüketim çılgınlığına. Öyle bir çağda değiliz, olmamamız gereken bir çağdayız. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum ama işim gereği tabii ki alışveriş yapıyorum, seviyorum.
Biz arada sırada sık sık da davetlerde de görüyoruz sizi.
Evet, tabii.
Davette mesela giydiğiniz o kıyafeti tekrardan teslim ediyor musunuz? Ne yapıyorsunuz mesela o kıyafeti?
Yani onu da yapıyoruz. Bazen sponsorlarımız oluyor, sağ olsunlar, onlar da bizi yalnız bırakmıyor. Ama kendi dolabımı da oluşturup bundan da kendim bir şeyler üretmeyi seviyorum. Ama dediğim gibi bir danışmanla çalışıyorum. O yüzden hoşuma gidiyor.
Marka takıntısı olabiliyor. Kimi zaman insanlar
Takıntım yok. Kaliteli ve hoşuma giden şeylere markasına bakmaksızın almıyorum ama marka da seviyorum tabii ki.
mesela pazara da gidip bakar mısınız? Böyle üstünüze yakışan bir şey olsa da alır mısınız?
Hiç böyle vaktim olmuyor. Tabii ki alırım.
Pazarlara,
Tabii ki alırım. Özellikle yurt dışında mesela şey bit pazarları oluyor, vintage pazarlar oluyor. Onlar da çok ilgimi çekiyor.
oralara bakıyor musunuz?
Bakıyorum, ilgimi çekiyor. Bir şey almasam da ilgimi çekiyor. Çok ilginç yaşanmışlığı olan şeylerle karşılaşabiliyorum bazen. Hoşuma gidiyor.
İkinci el ya da vintage'lere mesafe
Evet, çok çok destekliyorum. İkinci el hiç mesafeli değilim. Acayip güzel şeyler görüyorum. Vintage'a bayılıyorum. Tabii bir yaşanmışlığı da oluyor.
hani böyle <laughs> alıp kullanır mısınız? Hani bazen soru işaretleri olur, başkası kullanıyor falan.
Tabii ki alırım. Tabii ki alırım. Yok hiç. O yüzden aslında onu söyleyeyim. Yurt dışında genelde baktım, daha uygun fiyatlı olanlar genelde evet vintage ürünler oluyor. Seviyorum, öyle özel konsept mağazalar oluyor. Bazen şey da olabiliyor. İkinci el de olabiliyor. Tam tersi hani böyle outlet diyoruz ya, o şekilde aslında Öyle şeyler çok daha uyguna geliyor kur farkına rağmen.
Evet. Evliliği soralım, nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Her şey yolunda sanıyorum.
Her şey yolunda, çok güzel.
Peki iki tarafta hani ünlü ve şey olunca, popüler olunca bu evliliği hani şeyi yürütmekte zorluklar yaşanıyor mu?
Ya, o değil.
Popülerlik etkiliyor mu?
O hiç tam tersine, bizim işimizde ne kadar göz önünde olursan aslında bu şu demek ki işlerin güzel gidiyor demektir.
İki insanın birlikte olması.
İşin güzel giden sadece bizim işimiz için de değil, tüm herkes için umarım herkesin işleri çok güzel gider. O da sağlığa yansıyor. Ne kadar az stresin olursa o kadar sağlıklı oluyorsun, o kadar mutlu oluyorsun. O yüzden tabii ki çalıştıkça parlıyoruz hepimiz. Tüm mesleklerde öyle.
Eşiniz de ünlü ve popüler bir oyuncu. Hani ona olan ilgi, alaka kimi zaman hani kıskançlığa neden olur mu?
Ay, çok hoşuma gidiyor.
Kıskanır mısınız?
Niye canım? Çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum. Mesela bazen mesela Cansel son evet Şahane Hayatım'da, mesela sosyal medyada onun olduğu bölümlerin altındaki yorumlara böyle bakıyorum, okuyorum, çok hoşuma gidiyor.
Yazıyorlar mı mesela sosyal medyada iltifat falan ettikleri zaman böyle ufak tefek kıskançlıklar olmaz mı?
Çok hoşuma Yok ya, yok, yok hiç öyle, ikimiz de hiç öyle değiliz.
Böyle yapar mısınız öyle şeyler?
Gerçekten, hani, hoşumuza gidiyor. O da bana atıyor mesela bir haber çıkmış, böyle bir şey olmuş. Bak ne kadar ne diyorlar falan senin için diye atıyor. Çok mutlu oluyoruz ya, pozitif şeye çok ihtiyacımız var. Hepimiz sosyal medyada güzel yorumları da okuyoruz. Sadece kötü yorumları görmüyoruz. Güzel yorumları da görüyoruz. Onu da söyleyeyim şimdiden.
Olumsuzları görmezden geliyoruz diyorsun.
<chuckles> Yo, öyle değil. Onlara da bakıp geçiyorum. Ötekinden de çok, olumludan da çok böyle gururlanıp da bir şey de yapmıyorsun ama mutlu oluyorsun tabii ki. Neden olmasın? Bir filtreye sokuyoruz. Yani şöyle, hep ortalama yorumları dikkate almaya çalışırım daha çok. Yani böyle çok kötü ya da çok iyileri böyle, hani, birazcık şey geçmek lazım, okuyup geçmek lazım.
Uzun süredir evlisiniz yani bunu
Uzun oldu mu ya?
Ne kadar oldu? Size soralım.
taçlandırmayı düşünmüyor musunuz?
Bana uzun gelmedi. Çok
Teyze de
Kaç yıl oldu?
yeni gibi geldi.
olduğunuz bir çocuk provası gördük az önce.
Evet, evet.
Teyzesiniz ama annelik soralım.
Provası mı? <chuckles> Yani isterim tabii bir gün, neden olmasın? Ne zaman bilmiyorum, onu sormayın çünkü bunun planı yapılmıyor bence. Onu ama isterim tabii ki. Çok seviyorum çocukları, her zaman çok sevdim.
Çünkü çocuklar hep, anneler hep bu sorular soruyor. Evlenince hemen balayı nerede? Sonra çocuk olacak mı?
Ya, bunları sormalı mıyız onu da bilmiyorum.
Sıkılıyor mu?
Sizden biliyorum zaten artık şey değiliz, hep konuşuyoruz, ediyoruz.
Onu soruyorum.
Böyle bilmiyorum kimsenin birinin yarası var mıdır, sormak doğru mu değil mi? Bunları bilmiyorum açıkçası. O yüzden ama, tabii konuşuyoruz. İnsanlar istiyor. Pozitif olarak almaya çalışıyorum. Biri bana böyle bir soru sorduğu zaman ne güzel.
Öncelik biraz kariyer mi? Hani çocuk sonra da olur gibi bir düşünce.
Yok. Yok.
Anladım.
Yani, eskiden olsa kariyer derdim çünkü, hani, yaşım çok çok daha gençti ama şu an öyle bir şey değil bence. Ne zaman istiyorsan, nasıl mutlu oluyorsan, kendin onun zamanını gelmiş gibi hissediyorsan bence fark etmez. Kariyer her şekilde olur çünkü artık, bence zaten görüyoruz, kadınlar hem çalışıp hem de çocuklarıyla birlikte, onları çok güzel büyütebiliyorlar artık. Öyle bir şey kalmadı. Elimizden geldiğince yaparız yani, büyütürüz. Öyle bir şey olursa. Gelirse hoş gelir.
Peki, hayırlısı olsun diyelim.
Diziyi soralım efendim. İlker Kaleli İspanya'da çektiğiniz mini bir dizi vardı.
Evet, çok heyecanla bekliyoruz. Umuyorum çok yakında çıkacak. Biz de izleriz.
Adı nedir?
Efendim?
Adı nedir? Biraz bilgi verebilir misiniz?
İspanyol bir kadın Türkiye'ye geliyor ve burada yaşadığı Şeyleri, o erkek, bir Türk'le, <chuckles> ay hiç toparlayamadım birden.
İspanyol kadını mı oynuyorsun?
Yok, İspanyol kadın, İspanyol oyuncu oynuyor, Maggie Civantos. Ben de İlker Kaleli'nin eşini oynuyorum.
Tamam.
İsmi neydi?
Tuğba. Benim karakterimin adı Tuğba. Passion Turca. Türk tutkusu.
Bir de 7 dil bildiğinize dair bir haberler çıktı. Onu da soralım aslında.
Açıkçası 7 değil 4 dil biliyorum. Öyle yazılmış, neden bilmiyorum. Ama tabii ki hemen bu haberi doğru çıkarmak için canla başla çalışacağım. 3 dil daha öğreneceğim.
Rusça ve Yunanca öğreneceğiniz.
Peki.
Ya düşünüyorum her dile. Japonca'ya karşı da ilgim var. Korece'ye de hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, ben dil öğrenmeyi çok seviyorum.
Şimdi bu büyük bir avantaj değil mi bu kadar dil bilmek?
Bildiğiniz kelimeler.
Hani bakılırsa yarın öbür gün atıyorum oyunculuğu bıraksanız bile elinizde bir altın bilezik var neticede, değil mi?
Tabii, çok önemli bir şey. Çok da hoşuma gidiyor. Çok kültürlerle, insanlarla tanışabiliyorum. Çok hoş bir şey.
Japon dizisinde de oynayabilirsiniz yani bilince.
Ay çok isterim. Nasıl isterim? Japonya'ya da gitmek istiyorum.
O amaçla mı öğrenmek istiyorsun? Yani meslek icabı mı öğrenmek istiyorsun?
Genel bir tutkuya dönüştü ama mesleğime de çok yardımcı olur.
Tamam,
Bir
Teşekkür ederim.
teşekkür.
Lost in Translation gibi bir filmde oynamak isterim.
Ben şöyle bir
<chuckles> Tabii.
Tamam.
fotoğraf rica edeyim. Evet. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.